T V. Bugün sizlerle birlikte videolar çekiyorum. Bu duyuru videoları ve yenilikler videosu. Biliyorsunuz ki ben de video çekemiyorum, çekemiyorum. Bunun nedeni yani duyuru video çekemiyorum, özür dilerim. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki bir sürü <laughs> yazmıyorum size özür dilerim. Şey, bir sürü şehit düşen arkadaşlarımız var. Ve ben bu Ankara vatandaşlarımız var ve ben bu vatandaşlarımız sırasında e, video çekmenin kötü bir şey olacağını düşündüm ama hala yani sizlerle birlikte video çekiyorum. Bugün de tamam, arkada acayip kötü bir görüntü var. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarım bana yeni hediye ettiği minişler sizlerle birlikte paylaşacağım. Bu arada laptop'tan video çekmiş olabilirim ama olsun. Benim için sorun yok. Şimdi hemen başlayalım ilk başta. Şöyle güzel fareyle başlayalım. Yani hamster mı fare midir? Bu şeyden başlıyorum. Mavi gözü var. Bak gayet güzel, tatlı. Beyaz giymiş. Evet. Kamera sallanıyor çok fazla, özür dilerim. Ben bir şey diyorum artık. Ve size videoyu ters gelirse özür dilerim. Sonra şöyle bir tane tilki falan, tamam. Bu tilki. Veya tilki yavrusu. Ay, tilki yavrusu değil. Bilmiyorum, böyle bir şey işte. Sonra şöyle bir tane arkadaşlar gözünü şöyle yapmış. Story var. Adı Star diye hatırlıyorum. Şimdi sizlere yeniliklerimi gösteriyorum. Artık böyle videolar gelecek arkadaşlar. Ay. Yani böyle videolar gelecek derken artık eğer çok fazla isterseniz yüzümle ilgili de video çekeceğim ama eğer böyle böyle tanıtım videoları çekerken, yani artık tanıtım videoları çekerken böyle olacak. Güneş koleksiyonu falan gibi şeylerde. Benimlerimden bir tanesi arkadaşlar, yani üçüncüsü şey arkadaşlar, artık nasıl yapılır videoları da çekiyorum. Nasıl yapılır videoları da çekeceğim artık. Haberiniz olsun. Sonrasında arkadaşlar artık böyle slide gösterimler de çekeceğim. Biliyorsunuz ki ben bir kere de slide gösterim çektim. Slide gösterim videoları da gelecek arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bu arada arkadaşlar sadece slide gösterim değil, slide gösterimi ve diğer şeyler. Bye bye.